Evet arkadaşlar, bugün sizlerle FS18'in APK indirimini göstereceğiz. FS18 gördüğünüz gibi ben denik. Google Play'e giriyorsunuz. Buradan FS18 APK tıklıyorsunuz. Çıkıyor. İlkine tıklıyorsunuz. Evet. Ve burada görünüyor. Aşağı iniyorsunuz. Ve buradan indire tıklıyorsunuz. Yedeklikleri indirmenize gerek yok. Sadece Farming Simulator 18 ve 1.40.6 mod APK dediğini indiriyorsunuz. İndirme bittikten sonra kuracaksınız bunu. Kurulduktan sonra kolaylıkla yüklenebilir. Videomu beğenmeyi unutmayın, likelamayı ve abone olmayı unutmayın.